Evet, Efekan ve Alperen'in sünnet arabası hazır. Şu balonları da takayım. Çok güzel oldu. Araba ateş ediyor valla. Sabahın köründen beri bu arabayı süslemeye uğraşıyorum. İlk önce temizledim tabii. Araba pırıl pırıl oldu.
Evet, çocukların sünnet arabası hazır. Vallahi çok güzel oldu. Eminim ki çocuklar da çok beğenecek.
Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu arabayı neden süsledin böyle?
Ee, çocukların sünnet arabası bu, o yüzden süsledim.
Ne saçmalıyorsun oğlum sen? Çocukların sünnet arabası benimki olacak. Şu arabanın güzelliğine baksana. Senin arabandan bin kat daha güzel.
Bana bakın Hakan Bey, şimdi bu yüzden kavga etmeyelim sizinle. Ben sabahtan beri bu arabayı süslemeye uğraşıyorum.
İyi, boşuna uğraşmışsın o zaman. Ben oğlumun sünnetinde böyle çirkin bir arabayı düğün arabası yapmam.
Çirkin arabamı? Ulan şimdi sorarım ben sana.
Bak Arda, benim arabam daha lüks, daha pahalı. İnsanlar bu arabayı daha çok beğenir. Gel şu inadından vazgeç, benim arabam olsun düğün arabası.
Hiç kimse arabamı küçümseyemez. Gel bakalım buraya.
Dur, ne yapıyorsun? Manyak herif, ne yapıyorsun?
Senin araban bunu yapabiliyor mu ha? Söyle bana. Bunu yapabiliyor mu?
<laughs> Dur diyorum sana.
Ne oldu, korktun mu? Benim arabam olacak düğün arabası, anladın mı beni? Sana diyorum. Eğer ki düğün arabası benim arabam olmazsa sabaha kadar dönerim böyle. Vallahi şakam yok benim, yaparım.
Tamam, tamam dur, dur.
Ne oldu? Teklifimi kabul ediyor musun? Yoksa benim için hava hoş vallahi, sabaha kadar dönerim böyle.
Tamam, tamam senin araban olsun.
Heh, şöyle yola gel. Vallahi ben de arabamda sabaha kadar devam ederiz yani. Onun için doğru bir karar verdin, aferin.
Bana bak, düğünde de böyle serserilikler yapma. Bir sürü misafir gelecek.
Merak etme, düğünde yapmam zaten. Bu sadece seni uyarmak içindi.
Ben sünnet olmak istemiyorum.
Ben de olmak istemiyorum.
Çocuklar olmaz öyle şey. Tüm hazırlıklar yapıldı.
Ne yapalım, yapılmasaydı bize mi sordunuz yaparken?
Anne bak, ben sünnet olmak istemiyorum, uyarıyorum seni.
Yeter artık çocuklar. Geçin şöyle kenarda bekleyin. Ben şu giysilerin parasını ödeyeyim. Daha sonra doğru düğün salonuna gideceğiz.
Alperen kanka buraya bak.
Ne oldu kanka?
Kanka bu iş böyle olmaz, kaçalım yoksa bizi zorla sünnet yapacaklar.
Oğlum saçmalama, bir sürü hazırlık yapmışlar, duymadın mı? Gelirken gördüm, şehirde her yere bizim davetiyelerimizi asmışlar. Sadece bir yere de değil, bir sürü yere asılmış bizim davetiyelerimiz. Yani bu kadar hazırlık yapıldıktan sonra kaçamayız.
İyi sen bilirsin, ben kaçıyorum. Sen tek başına sünnet olursun artık.
Tamam tamam dur, ben de geleceğim, seni yalnız bırakmam. Hadi bunlar kasada parayı öderken kaçalım hemen.
Tamam hadi koş.
Arkamdan gel Efekan.
Nereye gidiyorsunuz?
Geliyorum, koş.
Çabuk buraya gelin. Alperen çabuk buraya gel. Efekan Oğlum sen de buraya gel.
Kusura bakmayın, bizim bir taraflarımızı kestirmeye niyetimiz yok. Koş kanka koş çabuk.
Geldim geldim. Saklanalım hemen, az sonra bizi aramaya başlarlar.
Oğlum biz nereye saklanacağız? Her yerde davetiye var.
O da doğru, kimsenin evinde saklanamayız. Şehirdeki herkes bizim sünnet olacağımızı biliyor.
Aynen öyle. Şehirde kimsenin evinde saklanamayız.
Fakir dedemlerin evde saklanalım diyeceğim de o da olmaz. Var ya, dedem bizi aldığı gibi doğru düğün salonuna götürür.
Yok yok, bizim daha güvenli bir ev bulmamız lazım. Ne yapacağız biz kanka, ne yapacağız?
Kanka ne olursa olsun sünnet olmayacağız, korkma.
O zaman bu şehri terk edeceğiz anlaşılan. Kendimize dışarıda ormanlık bir alanda bir ev yapalım. Bundan sonra hayatımızın geri kalanında o evde yaşarız.
Çok iyi fikir, katılıyorum.
Hı.
He?
Delikanlılar, sünnet mi olacaksınız?
Evet amcacığım, ama sünnet olmak istemiyoruz.
Ah ah, bilmez miyim çocuklar? Ben de sizin yaşınızdayken hep kaçıyordum. Ama bana yardım eden hiç kimse olmadı. Sonra sünnetçi geldi, testereyle kesti. Canımı zor kurtardım.
Ciddi misin amca, yoksa şaka mı yapıyorsun?
Amca bizi korkutmak için söylemiyorsun değil mi? Hayır çocuklar, isterseniz benim evimde saklanabilirsiniz.
Gerçekten mi? İsteriz tabii ki. Hadi gidelim amcacığım. Biz de saklanacak bir yer arıyorduk.
Tamam, fırsat ayağınıza geldi işte. Hadi gelin. Benim evimde istediğiniz kadar saklanabilirsiniz. Düşün önüme çocuklar, çabuk. Ben sizi koruyacağım, merak etmeyin.
Amca vallahi sağ ol. Sen olmasaydın hiçbir yerde saklanamazdık biz.
Ne demek çocuklar? Evim zaten buraya yakın. Hadi hemen gidelim. İşte geldik çocuklar. Benim evim burası. Hadi girelim içeri.
Şuraya bak, buraya bile asmışlar davetiye.
Hadi çocuklar girin içeri. Kendi evinizmiş gibi takılın. Merak etmeyin, burada sizi kimse bulamaz.
Amca vallahi sağ ol, ne kadar iyi birisin.
Geçin hadi geçin, oturun şöyle. Ben hemen geliyorum. Siz durun burada. Bugün ziyafet var anlaşıldı.
Kanka ne kadar iyi bir adam değil mi? Vallahi onun sayesinde sünnetten kurtulduk.
Evet sorma kanka, söylediklerini de duydun değil mi? Testereyle kesiyorlarmış oğlum.
Evet evet, ucuz yırttık.
Amca neredesin? Hı, elektrikler gitti.
Gelir herhalde az sonra.
Geldim çocuklar.
Hı, bu ne böyle?
Anneciğim! Amca, amca nerede?
Bilmiyorum kanka bilmiyorum. Her yer daha çok karanlık olmaya başlıyor. Hiçbir şey göremiyorum. Ne oluyor şu anda burada? Şu karanlığın içinde bir şey var. Bu evden çıkmamız lazım.
Bana bak, sen her neysen elimdeki sopayı kullanmaktan çekinmem.
Evet ben de kafanı vururum valla.
Ses gitgide yakınlaşıyor.
Bu ev lanetli. Kanka hemen çıkalım bu evden.
Kim bilir nerede şimdi bu çocuklar ya? Bıktım gerçekten. Nereye kaçtı şimdi bunlar? Efekan, Alperen neredesiniz?
Düğün başlayacak, bizimkiler hala gelmedi ya. Hadi Elif aç şu telefonu.
Babacım konvoy doldu, nerede kaldı bunlar?
Hadi gitmiyor muyuz ya? Herkes geldi. Elif aşkım neredesiniz siz? Herkes toplandı burada, sizi bekliyoruz.
Ya aşkım sorma, A V M'ye geldik, çocukların sünnet giysilerini aldık ama çocuklar kaçtı gitti.
Ne? Kaçtılar mı? Nereye kaçtılar?
Arda aşkım bilmiyorum, bakıyoruz etrafa ama yoklar.
Elif aşkım o çocukları hemen bulun ve buraya getirin. Düğüne gidiyoruz ya, çocuklar kayboldu ne demek?
Arda tamam aşkım tamam, hadi kapatıyorum şimdi. Gidelim şu çocukları bulalım hadi.
Hadi geldik biz de, konvoy başlamıyor mu? Gidiyor muyuz hadi? Arda oğlum neden bekliyoruz? Gideceğiz şimdi. Efekan ve Alperen'in sünnet giysilerini alıyoruz da onlar gelsin hemen gideceğiz. Merak etmeyin gelirler az sonra. Biz de burada böyle beklemeye devam edelim. İnşallah çok geç kalmazlar.
Babacım keşke sen de gitseydin A V M'ye.
Oğlum ben arabayı süslüyordum, işim vardı gidemedim işte. Yapacak bir şey yok, birazcık bekleyeceğiz. Kanka bu lanetli evden çıkmamız lazım. Benim başım dönüyor.
Çıkamıyoruz ki, nasıl çıkacağız? Çıkacağım buradan. Bizimle oyun oynuyor.
Buradan çıkamazsınız.
Çıkmam lazım buradan.
Kanka yaklaşıyor bize doğru.
Aa, kafam.
Buraya kadarmış.
Buradan bir kurtulalım var ya, sünnet olmaya gideceğim.
Sopamın tadına bakacaksın. İşte bayılttım onu. Ne oldu lan he? Ne oldu?
Efekan hadi kanka kaçalım bu evden.
İkiniz de öleceksiniz.
Koş kanka koş. Çabuk hemen bizim evin önüne doğru gidelim. Kanka boş ver, sünnet olalım daha iyi valla. Hemen eve gidelim hadi.
Fakir Bey evde misiniz? Fakir Bey lütfen kapıyı açın. Efekan ve Alperen bu evde saklanıyor olabilir.
Anneciğim buradayız buradayız. İşte geldik. Merak etmeyin kaçmayacağız artık. Hadi gidelim hemen sünnet olalım.
Ya her yerde sizi arıyoruz. Nereye kaçtınız siz? Düğün başlayacak az sonra.
Evet haklısınız, doğru söylüyorsunuz, hadi gidelim hemen.
Vallahi kaçtığımız için pişman olduk zaten. Hadi gidelim düğüne.
Tamam çocuklar hadi düşün önümüze çabuk. Bir daha da bizden habersiz hiçbir yere gitmiyorsunuz. Hadi hızlı olun. Herkes bizi bekliyor. Bu yaptığınız çok ayıp. İşte geldik. Herkes burada bizi bekliyor. Hadi çocuklar çabuk düğün arabasına binin hemen.
Neredesiniz oğlum siz? İki saattir burada millet sizi bekliyor. Utanmıyor musunuz bu kadar milleti burada bekletmeye?
Babacım haklısın. Bir sorun çıktı da o sorunu hallediyorduk.
Ya ne sorun çıktı ya, alt tarafı gideceksiniz bir sünnet giysisi alacaksınız yani.
Babam doğru söylüyor. Bu kadar çok bekletmeniz çok saçma.
Neyse hadi atlayın arabaya. Bir an önce gidelim artık, daha fazla beklemeyelim. Hadi bakalım konvoy başlıyor. Herkes bassın kornalara, basın. Şu konvoya bak be, upuzun düğün konvoyu oldu valla.
Düğün konvoyu geliyor oğlum, para isteyelim. Hazır olun, düğün konvoyunun önünü keseceğiz, para isteyeceğiz onlardan.
İşte oğlum geliyorlar, durdurun şunları. Durun bakalım, durun, para verin. Alın bakalım çocuklar. Zarfların içinde para var. İşte düğün salonuna da geldik zaten. Şöyle otoparka arabalarımızı park edelim. Daha sonra ilk önce Alperen ve Efekan sünnet olacak. Alperen ve Efekan sünnet olduktan sonra da düğünümüz başlayacak. Hazır mısınız çocuklar?
Ya ben sünnet olmak istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Hadi bakalım girelim artık düğün salonuna. Çocuklar siz şöyle arkadaki odaya geçin. Şimdi sünnetçi abiniz de geliyor. Sizi sünnet edecek.
Evet evet, demek ki geldiler. Hoş geldiniz minik kurabiyeler. Bu şehirdeki herkesi ben sünnet ettim.
Anne ben sünnet olmak istemiyorum.
Eee! Lütfen testere olmaz.
Aa, olur mu çocuklar? Ben bu şehirdeki herkesi testereyle sünnet ettim.
Hayır, gidelim çabuk Efekan. Sünnet olmak istemiyorum.
Olamaz, dışarı çıkamayız. Şu korkunç yaratık geldi dışarıda. Dışarı gidemeyiz. Ben vazgeçtim, sünnet olmak istiyorum.
Aferin çocuklar, aferin.
Ben de vazgeçtim. En iyisi sen bizi sünnet et de kurtulalım artık.
Sizi kim vazgeçirdi söyleyin bakalım.
Ya boş ver sünnetçi abi. Hadi ne yapıyorsan yap artık.
<laughs> İşte başlıyoruz.
Oğlum bu çocukları korkutmam çok iyi oldu. Vallahi korkutmasaydım kaçacaklardı. Ben de sünnetten kaçmamaları için elimden geleni yaptım. Birazcık onları korkuttum.
Evet, çocukların sesi gelmeye başladı. Sünnet başladı herhalde. Şu iş bir bitsin, sonra düğün zamanı. Oynayacağız, göbek atacağız.
Hadi kızlar yandan yandan.
Evet, çocuklarımız sünnet oldu. Şimdi düğün yapıyorlar içeride. Az sonra altın takacaklar çocuklar.
Ay aman altınları da eksik kalsın.
Evet ya, aslına bakarsan şu sünnet de korktuğum kadar değilmiş yani. Hadi bakalım oynayın, oynamayan kalmasın. Oynamayını görürsem vallahi şehirden kovarım ona göre.
Ekran başından bizi izleyenler, siz de kalkın ve hemen bu müzikle göbek atın. Hadi bakalım herkes oynasın.